Yerden çıkartılan top ceza alanda tehlike. Barış ve top ağlarda. Barış attı. Keçiörengücü 1-0 önde. 10 attı içeriye. Çok daha çabuk müdahale. Barış'tan geldi. Dar açı. Barış. Barış vurdu. Dördüncü golü attı.
Sol kanata. Barış orada. Barış şut şansı aradı. Vurdu. Mükemmel bir gol. Barış Mustafa Barış'a güzel pas. Kaleci çıktı. Çok büyük hata. Çok büyük bir hata. Cihan'ın hatası.
Kerem Can'dan seken topu Barış ağlara böyle gönderdi ve takımını 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. Gol sonrasında skoru koru.
Yerden gol şansı kaleci Erhan. Dönen top ve gol. Top ağlara gitti. Barış Alper Yılmaz golü atıyor.